Düğün gününüzde kişisel tarzınızı en iyi şekilde yansıtan gelin başını seçmek büyük önem taşır. Bu seçimde yüz şeklinizi, gelinlik modelinizi ve saç tipinizi göz önünde bulundurmalısınız. Yuvarlak yüzler için uzun modeller, uzun yüzler için ise hacimli ve geniş saç modelleri tercih edilebilir. Saç tipiniz de seçiminizi etkiler, ince telli saçlarda hacim artırıcı teknikler, kalın telli saçlarda ise daha zarif modeller kullanılabilir. Gelinlik ve düğün temanıza uygun aksesuarlar, gelin görünümünüzü tamamlar. Tacınız, duvağınız ve saç tokalarınız, saç modelinizle dengeli olmalıdır ve doğallığı korumalısınız. Ayrıca gelin başınızın provasını yaparak düğün günü beklenmedik sürprizlerle karşılaşmaktan kaçınabilirsiniz. Gelin başı modelinizin dayanıklılığı, kaliteli ürünler ve doğru uygulama teknikleriyle sağlanabilir. Kapalı gelin başı tasarlarken, türbanın rengi ve deseninin gelinliğinizle uyumlu olmasına dikkat edin. Son olarak, düğün saç modelinizi seçerken, bu püf noktalarına dikkat ederek kusursuz bir görünüm elde edebilir ve her anınızda kendinizle gurur duyabilirsiniz. Unutmayın, profesyonel yardım almak her zaman yararınıza olacaktır. Düğün gününüzde kişisel tarzınızı en iyi şekilde yansıtan gelin başını seçmek büyük önem taşır. Bu seçimde yüz şeklinizi, gelinlik modelinizi ve saç tipinizi göz önünde bulundurmalısınız. Yuvarlak yüzler için uzun modeller, uzun yüzler için ise hacimli ve geniş saç modelleri tercih edilebilir. Saç tipiniz de seçiminizi etkiler, ince telli saçlarda hacim artırıcı teknikler, kalın telli saçlarda ise daha zarif modeller kullanılabilir. Gelinlik ve düğün temanıza uygun aksesuarlar, gelin görünümünüzü tamamlar. Tacınız, duvağınız ve saç tokalarınız, saç modelinizle dengeli olmalıdır ve doğallığı korumalısınız. Ayrıca